Küfür yobazları küfrü haykırır, vatan deyip cahilane saydırır. Gerici yaftasıyla ayak kaydırır, sanır bu hak yolundan caydırır. Dersin ona sevgim her şeyden evla, o ki bütün alemleredir Mevla. O zaman ona yapılan şu kavle, niçin çekersin sen sadece havle? Ya Rabbi affeder misin sen bizleri? Bilirsin gönlümüzdeki gizleri. Hakkın hakimiyetinde silinir, kula kul eden sistemin izleri. Değişmez tercihidir köhne batıl, dilinden düşmez haklıyız sen de katıl. Çağdaşlık diye diye öze mankurt sulanan beyni fikre kalır atıl. Elbet bir gün gelecek ölüm ölüm, dizilir şu dik başlar bölüm bölüm. Putları yüzüstü bıraktığında zırlayıp derler bize çözüm çözüm. Orada bekler Rahman'dan rifkati, çünkü gözle görmüştür hakikati. Heyhat bilmez orada görünmeyene iman edenedir Rahman'ın şefkati.